Sevgili arkadaşlar, bugün Sağlık Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu kalite birimleri tarafından hazırlanan iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinde önemli bir konuyu, tahliye ve kurtarmayı işleyeceğiz. Öncelikle tanımlar. Acil durum, iş yerinin tamamında veya bir kısmında meydana gelebilecek yangın, patlama, tehlikeli kimyasal maddeden kaynaklanan yayılım, doğal afet gibi acil müdahale, mücadele, ilk yardım veya tahliye gerektiren olaylar olarak tanımlanmaktadır. Acil durum planı, iş yerlerinde meydana gelebilecek olan acil durumlarda yapılacak iş ve işlemler dahil bilgilerin ve uygulamaya yönelik eylemlerin yer aldığı plandır. Güvenli yer ya da diğer adıyla toplanma yeri, acil durumların olumsuz sonuçlarından çalışanların etkilenmeyeceği mesafede veya korunakta belirlenmiş olan yerdir. Tahliye ve kurtarmada iş yerinin yükümlülükleri vardır. Bunlar, çalışma ortamı, kullanılan maddeler, iş ekipmanı ile çevre şartlarını dikkate alarak meydana gelebilecek ve çalışan ile çalışma çevresini etkileyecek acil durumları önceden değerlendirmesi ve muhtemel acil durumları belirlemesi gerekir. Acil durumların olumsuz etkilerini önleyici ve sınırlandırıcı tedbirler alınmalı. Acil durumların olumsuz etkilerinden korunmak üzere gerekli ölçüm ve değerlendirme yapılmalı. Acil durum planlarının hazırlanmasını ve tatbikatların yapılmasını işveren sağlamalı. Acil durumlarda mücadele için iş yerinin büyüklüğü ve taşıdığı özel tehlikeler, yapılan işin niteliği, çalışan sayısı ile iş yerinde bulunan diğer kişileri dikkate alarak önleme, koruma, tahliye, yangından mücadele, ilk yardım ve benzeri konularda uygun donanıma sahip ve bu konularda eğitimli yeterli sayıda çalışanı görevlendirmesi gerekir ve her zaman bunların hazır bulunması sağlanmalıdır. Özellikle ilk yardım, acil tıbbi müdahale, kurtarma ve yangınla mücadele konularında iş yeri dışındaki kuruluşlarda irtibatı sağlayacak gerekli düzenlemeler işverence yapılmalıdır. Acil durumlarda enerji kaynaklarının ve tehlike yaratabilecek sistemlerin olumsuz durumlar yaratmayacak ve koruyucu sistemleri etkilemeyecek şekilde devre dışı bırakılması ile ilgili gerekli düzenlemeler de işverence yapılmalıdır. Varsa alt işveren ve geçici iş ilişkisi kurulan işverenin çalışanları ile müşteri ve ziyaretçi gibi iş yerinde bulunan diğer kişiler de acil durum planlar, durumlar konusunda bilgilendirilmelidir. Acil durumlarla ilgili özel görevlendirilen çalışanların sorumluluklarını işverenlerin e, konuya ilişkin yükümlülüğü ortadan kaldırmaz. Tatbikat. Hazırlanan acil durum planının uygulama adımlarının düzenli olarak takip edilebilmesi ve uygulanabilirliğinden emin olmak için iş yerlerine yılda en az bir defa tatbikat yapılır, denetlenir ve gözden geçirilerek gerekli düzeltici ve önleyici faaliyetler yapılır. Gerçekleştirilen tatbikatın tarihi, görülen eksiklikler ve bu eksiklikler doğrultusunda yapılacak düzenlemeleri içeren tatbikat raporu hazırlanır. Kaçış yolu, bir bina veya konstrüksiyonun herhangi bir noktasından güvenli bir alana kadar olan devamlı ve engellenmemiş çıkış yolunun tamamına kaçış yolu adı verilmektedir.
Acil durum planında belirtilen hususlar dahilinde alınan önleyici ve sınırlandırıcı tedbirlere çalışanların uyması onların yükümlülüğüdür. Ayrıca iş yerindeki makine, cihaz, araç, gereç, tesis ve binadaki kendileri ve diğer kişilerin sağlık ve güvenliğini tehlikeye düşürecek acil durum ile karşılaştıklarında hemen en yakın amirine, acil durumla ilgili görevlendirilen sorumluya veya çalışan temsilcisine haber vermekte çalışanın yükümlülüklerindendir. Çalışan acil durumun giderilmesi için işveren ile iş yeri dışındaki ilgili kuruluşlardan olay yerine intikal eden ekiplerin talimatlarına uymakla da yükümlüdür. Acil durumlar sırasında kendisinin veya çalışma arkadaşlarının hayatını düş- tehlikeye düşürecek şekilde de davranmamak çalışanın yükümlülüğüdür. İşveren, çalışanların kendileri ve diğer kişilerin güvenliği için ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşılaştıkları ve amirine hemen haber veremedikleri durumlarda istenmeyen sonuçların önlenmesi için bilgileri ve mevcut teknik donanımları çerçevesinde müdahale edebilmelerine imkan sağlar. Böyle bir durumda çalışanlar ihmal veya dikkatsiz, dikkatsiz davranışları olmadıkça yaptıkları müdahaleden dolayı sorumlu tutulmazlar. İşverence acil durumların meydana gelmesi halinde uyarı verme, arama, kurtarma, tahliye, haberleşme, ilk yardım ve yangınla mücadele gibi uygulanması gereken acil durum müdahale yöntemlerinin belirlenmesi ve yazılı hale getirilmesi gerekir. Tahliye sonrası iş yeri dahilinde kalmış olabilecek çalışanların belirlenmesi için sayım da dahil olmak üzere gerekli kontroller yapılır. İşveren iş yerinde acil durumların meydana gelmesi halinde çalışanların bu durumun olumsuz, bu durumdan olumsuz etkilerinin korunması için bulundukları yerde güvenli bir yere gidebilmeleri amacıyla izlenebilecek uygun tahliye düzenlemeleri acil durum planında belirtilir ve çalışanlara öncelikle gerekli talimatlar bu durumda önceden verilir. İş yerlerinde yaşlı, engelli, gebe veya kreş var ise çocukların tahliyesi esnasında refakat edilmesi için gerekli tedbirler alınır. Acil durum müdahale ve tahliye yöntemleri oluşturulurken çalışanlar dışında müşteri, ziyaretçi gibi iş yerinde bulunması muhtemel diğer kişiler de göz önünde bulundurulur. Tahliye, yangın güvenlik sorumlusunun gerekli görmesiyle başlayan, müdahale ile eş zamanlı yapılan canlıların tehlikeli ortamdan güvenli toplanma merkezlerine hızlı ve planlı bir şekilde intikalinin sağlanması eylemidir. Hastaneler, okullar, oteller, sinemalar, çarşı, stadyum, düğün salonu, tiyatro gibi toplu bulunan yerler için çok daha önemli olmakla birlikte canlı bulunan tüm mekanlar için tahliye önemlidir. Kaçış yolu kapıları, kaçış yolu kapı kanatları kullanıcıların hareketlerini engellememeli. Kaçış kapıları kaçış yönüne doğru açılmalı, yani dışarıya. Kaçış yolu kapıları el ile açılmalı, kilitli tutulmamalı ve önlerinde eşik olmamalı. Döner kapılar ve turnikeler kaçış kapısı olarak kullanılmamalıdır. Kurtarma, kurtarma ekibi yangın durumunda kurtarma işlerini yürütmek için oluşturulur. Acil durumlarda önce canlıları kurtarmaya çalışır. Daha sonra yangında ilk kurtarılacak evrak, dosya ve diğer eşyayı binanın yanma tehlikesi olmayan kısımlarına taşır. Yanan binanın genel olarak boşaltılmasına olay yerine gelen itfaiye amirinin veya en büyük mülki amirinin emriyle başlanır.
Yangında kurtarmada yangın karşısında hayat kurtarılmalı, alarm ve haber verilmeli, yangın söndürülmeye çalışılmalıdır. Yanmakta olan kişinin koşması ve hareket etmesi tutuşmuş elbise kısmından daha çok yanmasına yol açar. Kurtarıcı hareket halindeki kişinin üzerini varsa bir örtü ile sarmalı ve yuvarlamalı, yoksa olduğu yerde yuvarlayıp söndürmeli. Yanmış elbiseleri dikkatli bir şekilde çıkarmalı. Günümüzde giydiğimiz kumaşların çoğu sentetik maddelerden yapıldığı için sıcaklıkla erir ve deriye yapışır. Bu nedenle elbiseleri yırtarak değil, deriye yapışan yerin etrafını keserek çıkarmak gerekir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.